Efendim değerli sayfa dostlarımız, bugün çok güzel bir ekmek yapıyoruz. Şöyle kameramanım sizi şöyle yaklaştıralım. Ben malzemeleri sayayım ve çok da güzel oluyor. Efendim 1 kilo un, 1 yemek kaşığı tuz ve yarım paket instant maya ya da kuru maya kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı toz şeker. Onunla beraber tüm malzemeleri katarak ılık suyla yoğuruyorsunuz ve bunun içinde de 3 baş büyük soğan, kuru soğan ve aşağı yukarı 1,5-2 su bardağına yakın yağ var. Yağının özelliği yağının bol olması. Mayamız tam gelmedi. O yüzden mayamız tam gelmeden biz bu şekilde kopara kopara tepsimize yerleştireceğiz ve bir yarım saat, bir saat kadar da tepside mayalanacak. Özelliği tepside mayalanması. Efendim geçenki videomuzda demişsiniz ki hepsini içine aktarın, öyle yapın. Öyle yaparsak böyle koparma şansımız çok zor olur. Bu şekilde yerken bunları lokma lokma kopartacağız. Pişirdikten sonra da göstereceğim zaten. Biz bu şekilde efendim bu Sinop bölgesine ait soğanlı ekmek de denir halk arasında, lokur da denir. Efendim biz bu şekilde rahat koparmak için böyle lokma lokma yapıyoruz. Hamuru istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Daha sert hamur yapabilirsiniz, daha yumuşak yapabilirsiniz. Ama en güzeli bu kıvam, bakın böyle. Yani ev hanımlarının çoğunun yaptığı kıvamdır. Bu şekilde. Biz bu şekilde tepsimizi bu şekilde dolduracağız. Efendim hamurumuzun güzelce mayası geldi tepside. Şimdi artan soğan ve içine bir kaşık salça koyduk. Ve birazcık sulandırıyoruz salçamızı üzerine sürmek için. Bunları köylerde büyüklerimiz taş fırınlarda yaparlardı. Ve tepsilerle 50-60 tane tepsiyle tüm köylünün yaptığını biliyorum çocukluğumda. Herkes hamur yoğururdu o gün. Gelirlerdi. Fırın yakan hangisi ise orada koyarlardı. Şimdi bakın salçamızı bu şekilde sulandırdık. Artan soğanlı yağlı tavanızda yapabilirsiniz. Fazla kap kirletmemeden.
Bu şekilde güzelce üzerine sürüyoruz. Bunun bir ölçüsü yok. Ama 1 kilo undan aşağı yukarı bir tepsi kadar çıkıyor. 3 tane iri baş soğan yeterli geliyor. Soğanı güzelce bol yağda kavuruyorsunuz. Soğuduktan sonra eğer sıcak koyarsanız hamurun mayası geri söner. Tabii tam olmuşken tam olsun dedik ve çörek otunu da sepiyoruz. Güzelce şöyle bolca. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde soğanlı ekmek, lokur diye de bilinir halk arasında. Bu arada kekimiz de burada soğumakta. Efendim 200 derecelik fırınımıza koyuyoruz ve aşağı yukarı yarım saatten fazla 40-45 dakikada pişireceğiz. Pişirdikten sonra sizlere tekrar göstereceğiz. Efendim ekmeğimiz misler gibi pişti ve fırından çıkarıyoruz. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi tamamen yağını çekmiş durumda ve misler gibi kızardı. Şimdi burada biraz soğuduktan sonra tekrar parçalayıp size göstereceğim. Ama biraz soğumasını, kendine çekmesini bekleyeceğiz. Efendim gördüğünüz üzere ekmeğimiz misler gibi soğudu. Efendim kopartarak sizlere nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şöyle tepsimizden çıkartalım. Şöyle rahat görün. Bakın bu şekilde. O soğanları lokma lokma koparmamızın sebebi böyle çok rahat bir şekilde kopması içindi. Bunun özelliği bıçakla kesmeyeceksiniz. Bu şekilde efendim koparta koparta bu şekilde bakın. Bunun ismi soğanlı ekmektir. Yani lokurdur. Efendim bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yağını çok koymanızın özelliği şudur. Ekmek, mayalı ekmek yağı çok çektiği için lezzetini içine alabilmesi gerekiyor. Soğanın ve yağın biraz bol olması gerekiyor. Efendim bu şekilde normal su, tuz ve unla yoğurduğumuz, bir de yarım yaş maya veyahut da bir paket instant maya kullanabilirsiniz. Kuru maya kullanabilirsiniz. İstediğiniz sertlikte, kıvamda yapabilirsiniz. Bunun içine koyup poğaça şeklinde de yapabilirsiniz. Ama mutlaka bu soğanlı ekmeği şiddetle tavsiye ediyorum ve misafirlerimizle beraber yemek için biz gidiyoruz. Bizlere afiyet olsun. Hoşça kalın.